Beyaz Zambaklar Ülkesinde Grigori Petrov. Karokep, Kişiliğin Dramı. Snellman'ın etrafında genç Fin aydınlarından bir grup oluşmuştu. Bu gruba yavaş ama istikrarlı kültür emekçileri katılmaya başladı. Snellman'a Helsinki Üniversitesi'nden genç profesörler, en uzak köylerden papazlar ve illerdeki kasabalarda oldukça aydın tüccar ve sanayiciler, pek çok doktor, bürokrat ve avukat katıldı. Capcanlı düşünce akımları Finlandiya'nın her yerine yayılmıştı. Kimse gösteriş ya da öne çıkmak peşinde değildi. Eğitim ve kültür kulüpleri gibi temsilcileri de dahil olmak üzere tüm üyeleriyle birlikte sadece kağıt üzerinde varlık gösteren ölü canlardan oluşmuş topluluklar kalmamıştı artık. Herkes çaba gösteriyordu. Bu insanlar kelimenin tam anlamıyla kültürel misyonerleriydi. İlhamla, özveriyle çalışıyorlardı. Eski kitaplar toplayıp en iyilerini seçiyor, köylere gezici kütüphane olarak gönderiyorlardı. Bu kütüphanelerdeki kitapları sürekli yeniliyor, oradan oraya aktarıyorlardı. Başlangıçta her 2 ya da 3 haftada bir, daha sonra her pazar hijyen, tarım, vicdan meseleleri üzerine halk konuşmaları düzenlemeye başladılar. İşinin ehli en iyi okuyucuları ve en yetenekli öğretim görevlilerini seçiyor, ülkenin her yerine gönderiyorlardı. Aralıksız seyahat eden ve her biri hitabet yeteneğiyle ünlü birkaç yüz profesörden oluşan kendine has bir halk üniversitesi kurulmuştu. Hepsi sağduyulu, güçlü insanlardı. Halka çeşitli bilgiler aktarıyor, en derin uykuda görünenlerin bile düşüncelerini aydınlatıyorlardı. Onlarda bilgi açlığı, bir şeyler yapma ihtiyacı, vatanlarının kültürel uyanış ve refahına katılma isteği uyandırıyorlardı. Geçmişte mirasçısı olmayan zenginlerin servetlerini kiliselere veya sözüm ona Tanrı'ya, dine adanmış kurumlara miras bıraktığı olurdu. Şimdi ise eğitim amaçlı birçok büyük bağış yapılıyordu. Ülkenin çeşitli yerlerinde kütüphaneler, okuma evleri, konferans ve eğlence salonları olarak kullanılmak üzere evler bağışlanıyordu. Bazı dokunaklı olaylar da yaşanıyordu. Köylüler gezgin profesörlere tereyağı, bal, yumurta, kumaş ve el işi kıyafetler verip bazı ricalarda bulundular. Lütfen hediyelerimizi kabul edin. Hepsini ailelerinize götürebilirsiniz. Buraya kadar gelip bize bilginizi, aklınızı, ilginizi sundunuz. İzninizle biz de size mukabele edelim elden geldiğince. Bize kazandırdıklarınızın yanında bunlar ne ki? Halk Üniversitesi'nin kuruluşunun 25. yılında onca yıllık sıkı ve gayretli çalışmanın ardından Snellman'ın memleketi Kuopio'da büyük bir kutlama yapıldı. Toplantının sonunda ülke çapında tatlıcılar kralı olarak bilinen zengin tüccar Järvinen konuşmak istedi. Järvinen bir saatten fazla konuştu ama onca konuşma dinlemekten yorulmuş halk yine de dikkatle dinledi onu. Järvinen şunları söyledi.
Ben küçük, fakir bir satıcıydım. Küçük bir çocukken elimde sepet, kek satıyordum. Sonra pazarda tatlı satacak ufak bir tezgah bulabildim. Büyük tüccarlar bana konsinye olarak 2 ya da 3 bin ballı kek, şekerleme, kurutulmuş meyve veriyor. Ben de her zaman sözümde durduğum için beni seviyorlardı. Sonunda bir dükkan açabilmem için bana daha fazla yardım etme sözü verdiler. Karnım tok, üstüm başım derli topluydu. Güzel bir odam vardı. Ama ben, nasıl desem, zihnen daralıyordum. Ruhum işkence görüyordu sanki. Sıkışıp kalmıştım. Sık sık şunu düşünüyordum. Küçük bir dükkan, küçük alıcılar, küçük karlar. Bütün hayatım küçük demek. Baylar, dedi Järvinen öğretim görevlilerine dönerek. Sabredip hikayemi dinleyin. Şunu bilin ki kek sepetli her çocuk şimdi memleketinde bir tiyatro için yüz binlerce marklık bağış yapan ve yerel bir gazeteye destek veren bir tatlıcılar kralı olamaz. Bunu övünmek için söylemiyorum. Burası karşınızda övünebileceğim bir yer değil. Karşınızda konuşan tatlıcılar kralı Järvinen değil. Karşınızda genç, güçlü, sağlıklı Fin halkı duruyor. Yoksul bir halk duruyor. Gerektiğinde kabuklu çavdardan yapılmış ekmek yiyen halk. Koca kayalar arasındaki bataklıklarda bir kürek mahkumu gibi ölesiye çalışan, emek veren bir halk. Tatlıcılar kralı sanatseverler bu halk içinde nadirdir belki. Fakat Järvinen gibilerini bulmak zor değildir. Binde bir bulunabilecek istisnai varlıklar değildir bunlar. Järvinenler bir alaydır. Memleketin arasında binlercesi vardır. Ormandaki kütük yaran, kayalıklarda taş kıran, karanlık ve nemli bodrumlarda yırtık ayakkabıları onaran biziz. Çoğu da bu kötü işlerde kendini sıkışmış hissediyor. Zorluk çektiklerinden değil, bizim gibiler yoksulluktan ve işten korkmaz. Daha iyi yaşadıkları için başkalarını da kıskanmayız. Järvinen gibiler sıkılır. Daha fazlasını ister. Daha büyük, daha da büyük bir şey peşindedirler. Güneş kadar güzel, güneş kadar güçlü bir şey. İçlerinde kaynayan, fışkırmak isteyen fakat çıkış yolu bulamayan bir şey vardır. Geçen yıl İtalya'nın güneyindeydim. Kocaman bir gemi dolusu portakal satın aldım. 2-3 günlüğüne Napoli'ye uğradım ve Vezüv yanardağına çıktım. Yanardağın kıyısından kraterin içine bakarken orada, Vezüv'de gençliğim aklıma geldi. O zamanki düşüncelerimi ve hislerimi hatırladım. Fin halkını düşündüm. Kraterde kalın siyah ağır lavlar köpürüyordu. Kraterin boğazındaki lavlar dar duvarlar arasına hapsedilmiş bir devin göğsü gibi yükselip alçalıyordu. Kraterin duvarları dar geliyordu lavlara. İçten gelen bu güç, bu yeraltı ateşi durmadan yükseliyor, lavları yanardağın boğazından fırlatıyordu. Genç Järvinen'in kafası ve göğsü de bu lavlar gibiydi. Järvinen Fin halkıydı.
Baylar, 25 yıl önce neredeyse tüm Finlandiya için bir tehdit olan Johan Karokep'in adını hatırlıyor musunuz? Karokep bir hırsız, bir hayduttu. Büyük şehirlerdeki bankaları, iş yerlerini, kutsal mabetleri soyuyordu. Çok cesurca, meydan okurcasına yapıyordu bunu. Hatta neredeyse polisin gözü önünde. Karokep'in işlediği cinayetler ona herhangi bir fayda sağlayacak nitelikte de değildi. Bu yüzden tutuklandığında akıl sağlığının yerinde olup olmadığını kontrol etmek için ilk olarak akıl hastanesine yatırıldı. Büyük bir cüretle oradan kaçmayı başardı Karokep ve ortadan kayboldu. İzine hiçbir yerde rastlanmadı. Öldüğü sanılıyordu. Çünkü takip edilirken peşinden ateş edilmiş, Karokep ağır yaralanmıştı. Yoldaşlarının yardımıyla saklandığı yerde yaraları yüzünden öldüğü tahmin ediliyordu. Genel kanı böyleydi. Böylece halk sakinleşip onun hakkında konuşmayı bıraktı. Baylar, Karokep yaşıyor. Geçen sene İtalya'dayken Cenova'da onu bizzat gördüm. Bana kalsa tanımazdım. Herkes gibi ben de onun öldüğünü sanıyordum. Karşılaştığımız misafirhanede beni tanıyıp yanıma geldi. Üç oğlu da yanındaydı. Ne güzel çocuklar. Fin halkının en güzel ve sağlıklı özelliklerine sahipler. Uzun boylu, geniş omuzlu, kocaman göğüslü. Sarı saçlar, gökyüzü renginde mavi gözler ve Güney Amerika güneşinin yaktığı ten. İtalyanların dediği gibi her biri Apollon gibiydi. Üçü de üç farklı Avrupa Üniversitesi'nde okuyordu. En büyükleri İsveç'te ormancılık bölümündeydi ve şimdiden Kaliforniya'daki bir ormancılık kuruluşunun başına geçmişti. Küçük olan Fransa'da ziraat okuyor, ortanca olansa güçlü bir kimyager olma yolunda ilerliyordu. En iyi Alman üniversitesinde deri, ahşap ve yağların kimyasal üretiminde uzman olarak yetişiyordu. Bu üç zeki, güzel, asil genç adam bir zamanlar ülkemizde bir hırsız ve katil olan Karokep'in çocuklarıydı. Hatırlarsınız, gazetelerde Karokep'in bir ailesi olduğu, karısının işlediği korkunç suçlardan hiç haberi olmadığı yazılmıştı. Karokep de evde hassas bir adam ve babaydı. Sonrasında karısını ve çocuklarını herkes unuttu. Sadece o unutamadı. Arkadaşları sayesinde onları Amerika'ya götürmeyi başarmış, ancak eşi Amerika'ya giderken sarı hummadan ölmüş. Karokep üç genç oğlunu yalnız yetiştirmiş. Hem anneleri hem arkadaşları olmuş. Onlarla birlikte o da kendini eğitmiş. Karokep, artık başka bir adı var ama bunu söyleyemem, Cenova'ya okyanus yoluyla iki vapur buğdayı ithal etmişti. Aynı zamanda İtalya'yı görmek ve oğullarına göstermek istemişti. Amerika'nın güney ülkelerinden birinde yeni vatanında yeni bir isimle buğday krallarından biri olmuştu. Zengin mi zengindi. Hatta sizin Fin tatlıcılar kralı Järvinen ona kıyasla fakir kalır.
Çocuklukta ve daha sonra gençlikte Karokep ve ben çok iyi arkadaştık. Ailelerimiz katrancılıkla uğraşan fakir ailelerdi. Karokep ve ben birlikte büyüdük. Aynı zamanda yetim kaldık. Dul annelerimiz de bizi şehre götürdü. Ben bir fırına çırak olarak verildim. Karokep ise yurt dışından getirdiği tahıla karşı yün, reçine gibi mallar alıp satan zengin bir tüccar tarafından işe alındı. Karokep güzel, zeki, dürüst ve çalışkan bir çocuktu. Ancak son derece huysuz ve sabırsızdı. Biri onu küstürdüğünde, aşağıladığında o öfkeyle karşısındakine her şeyi yapabilirdi. Sinirlendiğinde titriyor, yüzü bir ceset gibi solgunlaşıyor, dişlerini gıcırdatıyordu. Gözleri alev alev parlarken tıslayarak şöyle diyordu. Sana gününü göstereceğim. Karokep'in kim olduğunu, ona hakaret etmenin ne olduğunu anlayacaksın. Tüccar Karokep'i seviyor, dürüstlüğünü öve öve bitiremiyordu. Yıllar sonra ona ciddi görevler vermeye başladı. Ona büyük meblağlar emanet etti. Sonunda en büyük depolarından birinin müdürü yaptı. İşte orada alışılmadık ve açıklanamaz bir şey oldu. Karokep görünürde herhangi bir sebep olmaksızın köylülere büyük miktarda hane parası dağıtarak kayıplara neden oldu. Ayrıca efendisini acımasızca dövdü. Mahkemeye çıkarıldı. Mahkemede hiç konuşmayarak öfkeyle gülümsedi. Sadece duruşmanın sonunda şöyle dedi. Beni değil, efendimi yargılasanız daha doğru olurdu. Efendisi bile aklını yitirdiğine ikna olmuştu. Karokep birkaç ay hapis yattı. Orada da hep sessizdi. Sürekli kitap okudu. Sadece hapse atılmış haydutların hikayelerini dinlemeye bayılıyordu. Serbest bırakıldıktan sonra Karokep karısını ve 3 çocuğunu yanına alıp seyahate çıktı. Kısa süre içerisinde Finlandiya'nın çeşitli bölgelerinde hırsızlıklar, soygunlar ve cinayetler meydana geldi. 2 yıl içinde birkaç banka, 10'dan fazla kilise soyuldu. 3 rahip öldürüldü. Herkes tarafından sevilen bir belediye doktoru hastaları görmeye giderken öldürüldü. Adamın parası da çalınmamıştı. Cinayet sebebi hiç anlaşılmadı. En son büyük bir kasabanın sınırındaki mezarlık kilisesi yağmalandı. Kilisenin yanında yaşayan rahip tesadüfen bir pencerede ışığın yandığını fark etti. Hizmetkarı aradı ve onunla kiliseye gitti. Yüksek çitin kapısında kötü adamla karşılaştılar. Katil ileriye atılan hizmetçiyi bir darbeyle yere indirdi ve sonra rahibin kafasına da demirle vurdu. Kafatası delilen rahibin beyni zarar görmüştü. Ancak can havliyle son anda yardım edin, yardım edin diye bağırmaya başardı. Mehtaplı bir kış gecesiydi. Etraftaki her şey bembeyaz parlıyordu. Mezarlığın yanından tesadüfen geçen bazı köylüler duydukları sese doğru koşmaya başladı. Birinin kaçtığını gördüler. Kovalayıp yakaladılar ve polise teslim ettiler. Sorgu başladı. Adamın adı Johan Karokep'ti.
Büyük bir sakinlik ve kızgın bir gülümsemeyle kiliseleri ve bankaları soyduğunu, 3 rahip ve doktoru öldürdüğünü itiraf etti. Peki ya yardımcıları kimlerdi? Hepsini yalnız yaptım. Yardımcılarım sadece bilgi topladı. Hiçbirini ele vermem. Oyunu ben yönettim ve bütün sorumluluk bana ait. Kaybettim. Şimdi hesabı ödeme zamanı. Eğer isterseniz canımı alabilirsiniz ama yardımcılarımı bu işe karıştırmayın. Sonra da hastaneden kaçıp iz bırakmadan kayboldu. İşte şimdi Napoli'de oturduğum masaya yaklaşmıştı. Yalnızdı. Oğullarını yürüyüşe göndermişti. Uzun uzun bana baktı. Affedersiniz, siz Järvinen değil misiniz? Evet diye cevap verdim merakla. Yuko Järvinen. Evet. Tammerfors yakınlarındaki Kolmyar'dan Yuko Järvinen. Evet. Ah, evet. Tüm bunları nereden biliyorsunuz? Sizi ilk kez görüyorum. Ben Karokep diyebildi sonunda. Yuko, eski dostum Yuko. Çocukluk arkadaşını hatırlıyor musun? Küçük Johan'ı. Odama gittik. Gece geç saatlere kadar sohbet ettik. Oğullarımın yaptıklarım hakkında hiçbir fikri yok. Amerika'da 2 ülke değiştirdim. İsmimi de 2 kez. Burada kuzeyde yeni hayatıma başladım. Ailemi ise güneye taşıdım. Herkes beni yeni ismimle tanıyor. Dışarıdan yarı Amerikalı, yarı İspanyol olarak görünsem de ruhum Fin. Artık nasıl yaşadığımı görüyorsun. İtiraflarımı duymak istiyor musun? Kimseye izimi sürdürmeyeceğine dair dürüstçe söz verebilir misin? Ben senin bütün hayatını biliyorum Järvinen. Suomi'de olanları da takip ediyorum. Seni çocukluğundan beri seviyorum. Tatlıcılar Kralı unvanını da seviyorum. Eski arkadaşını anlamanı, Johan Karokep'i hor görmemeni istiyorum. Johan Karokep kötü bir adam değildi. O halde bir akıl hastalığına tutulmuştun değil mi diye atıldım. Sen ne kadar hastaysan ben de o kadar hastaydım diye gülümsedi hüzünle. Ben eğitimli biri değildim. Bilinmeyen, büyük bir evde tamamen karanlıkta dolaştığını hayal et. İçi dopdolu ama tek bir ışık parıltısının olmadığı yüzlerce oda hayal et. El yordamıyla ilerlediğini. Böyle dolaşırken hiçbir şeye zarar vermemek mümkün mü? Hem başkasının değerli eşyalarını kıracak hem kendine zarar vereceksin. O halde böyle birini nasıl tanımlardın? Canavar mı, deli mi yoksa ışığı sönmüş zavallı bir adam mı? Ben de böyle biriydim. Senin tanıdığın Johan. Senin ve diğer birçok insanın tanıyıp sevdiği kişi. Ve benim gibi daha niceleri var diye iç geçirdi Karokep. Milyonlar, koskoca uluslar. Senin adına sevindim eski dostum Yukko diye devam etti elimi tutarak. Bu hayatın karanlığında tökezleme işine hep sevinir ama bir yandan da hep merak ederdim. Bense kendimi hep ezilmiş hissediyordum. Efendimin depolarında sıkışıp kalmıştım ve üzgündüm.
Nasıl sıkışıp kalmıştın diye sordum merakla. Ama şunu bil ki ben de aynı şekilde hissediyordum. İşte gördün mü? Milyonlarca insan hayatın içinde böyle sıkışmış hissediyor. Daha geniş, daha güzel, daha eğlenceli bir şeyler istiyorlar. Karnım toktu. Bir eşim vardı, 3 çocuğum. Onları seviyordum. Tüccar olacaktım ama canım sıkkındı. Bir gün efendinin depolarındaki terazilerde sahtecilik yapıldığını öğrendim. Bazı terazilerle köylülerden aldığı malları, bazılarında buğdayı ölçerdi. Her ikisini de kötüye kullanıyordu. Yıllardır böyle devam ediyordu ve ben de bu yıllar boyunca ona yardım etmiştim. Kötülük beni ele geçirdi. Köylülere elimdeki tüm parayı verdim ve efendiyi dövdüm. Elimden almasalardı öldürürdüm belki. Mahkemede terazilerden bahsedecektim ki köylülerin terazilerden asla şikayetçi olmayacaklarına dair imza attıklarını öğrendim. Zavallı korkaklar kendi ihtiyaçlarının kölesi olmuşlardı. Efendinin ileride onları bir şeylerden mahrum bırakmasından korkuyorlardı. Ben de sessiz kalmayı tercih ettim. Kölelerden iğrendim. Onları dövme, işkence ve hakaret etme arzusu duyuyordum. Nasılsa hiç kızmayacak, isyan etmeyeceklerdi. Hapishanede yatarken cezamı çekip tahliye edildikten sonra ne yapacağımı düşünüyordum. Tekrar terazilerin başına geçip başkalarını aldatmalı mıyım? Yoksa kendimi aldatılmayı göze mi almalıyım? Ruhum daha da ağırlaştı, sıkıştı. Zavallı halk, hem acı çeken, hem çektiren, hem soyguna izin veren, hem de soygunu yapanın ta kendisi halk. Amerika'yı keşfetti insanlık, yağmaladı. Yine de fakir kaldı. Tanrı sevgisi uğruna gösterişli tapınaklar inşa ettiler. Tapınakların önündeki meydanlarda binlerce insanı yaktılar. Tanrı'ya duydukları sevgi adına öldürdüler. Bazıları da Tanrı sevgisi uğruna öldü. İnsanlara ve Tanrı'ya karşı kinle dolmuştum. O anda İspanya'da olmadığım için üzülüyordum. İnsanlara işkence etmek, yakmak, beden ve ruhlarını hırpalamak istiyordum. Onlara şöyle bağırmak geliyordu içimden. Eğer köleyseniz, kurbansanız öyle kalın. Sabredin, acı çekin, geberin. İnsanlardan ve Tanrı'dan intikam almaya karar verdim. Bankaları soymaya başladım. Bankaları darmaduman ederek daha fazla insanı mahvetmek istiyordum. En çok kiliseleri soymayı sevdim. En iyi rahiplerin kim olduğunu öğrenip onları öldürdüm. Özellikle onları tercih ettim. Tanrı'yla alay ettim. Ona meydan okuyordum. Kutsal yerlere saygısızlık ettim. Orada bana ölüm gönder, bırak beni yakalasınlar diye bağırdım. Ama beni yakalayamadılar. Bu beni daha da kızdırdı. Gökyüzüne baktım ve yani orası ıssız, yeryüzü de gökyüzü de yalandan ibaret. Eğer yapabilseydim bütün riyayı ve aldatmacayı yok etmek için dünyadaki her şeyi, herkesi öldürürdüm.
Ve sonunda yakalandım. Korkmasam da şaşırmıştım. Ya göklerdeki yalan değilse? Ancak beni deli zannedip ölüm cezası vermek yerine hastaneye gönderdiler. Oysa onlara her şeyi anlatmıştım. Hepiniz aptal ve yalancısınız. Ben de aptal sayılırım. Aptallığımdan beni yakaladınız. Kar beyazı bir tarlanın ortasında mehtaplı bir gecede yağmaya çıkmak akıllı işi değil. Hastanede birkaç ay geçirdim. Durmadan soru soruyor, beni anlamıyorlardı. Aptallar. İlk fırsatta kaçtım. İşte o zaman aklıma cüretkar bir fikir geldi. Ölümcül şekilde yaraladığım rahip iyileşmişti ve hala mezarlık kilisesinde yaşıyordu. Tanıdık birilerinin evinde üstümü değiştirip doğruca kilisenin yolunu tuttum. Akşam geç vakitti. Camdan içeri baktığımda kitap okuduğunu gördüm. Alnında demirle saldırdığım anın derin izi kalmıştı. Kapıdan seslendi. Kim o? Rahibe geldim. Ne istiyorsunuz? Manevi bir konu. Kapıyı açtı. Elinde mum vardı. Beni görebilmek için mumu başının üstüne kaldırdı. Sanki zar zor bir şeyi hatırlamaya çalışıyormuş gibi kaşlarını çattı. Beni tanıdınız mı diye sordum. Kapının arkasında duruyordum. Sanki seni bir yerde görmüş gibiyim ama hatırlayamıyorum. Hafızam son zamanlarda çok zayıfladı. Size yardımcı olayım. Mezarlıktaki cinayeti hatırlıyor musunuz? Ben... Rahip geri çekildi ama bağırmadı. Kapıyı da kapatmadı. Derin bir nefes aldı ve alçak sesle şöyle sordu. Neden hapiste değilsiniz? Kaçtım. Buraya neden geldiniz? Beni gizlemeniz için. Suçluların bir zamanlar Tanrı'nın evine sığındıklarını okumuştum. Ayrıca siz benim kurbanımsınız. Sizi öldürmeye yeltendim. Şimdi de bir Hristiyan rahibin katili ile ne yapacağını görmek istiyorum. Peki, içeri gelin dedi ev sahibi usulca. Eşiği geçtim, kapıyı çarptım ve zehirli bir gülümsemeyle şimdi öldürülmekten korkmuyor musunuz dedim. Ev sahibi tekrar sorgularcasına yüzüme baktı ve usulca konuştu. Hayır, korkmuyorum. Neden? Bu gözlere sahip biri katil olamaz. Ne varmış gözlerimde? Üzgün, derin kederlerle dolu. Ruhun çok yaralı. Haydi içeri girelim. Bana neler olduğunu anlayamıyordum. Ben demir iradeli Karokep sıcak bir yere düşmüş, donmuş bir balık gibi aniden çözülüverdim. Odaya girdik. Masanın üzerinde açık bir İncil vardı. Ben pencereden dışarı bakarken rahip okumaya devam etti. Masasının üstünde güzel bir iyi Samiriyeli tasviri asılıydı. Aç mısın? Yemek ister misin diye sordu rahip. Bana biraz şarap verin diye cevapladım abartılı bir sesle.
Göğsüm daraldı. Boğazıma bir şey oturmuştu. Ev sahibi dışarı çıktığında kapının yanındaki sandalyeye oturup ağladım. Çocukluğumdan beri hiç ağlamadığım kadar ağladım. Rahip bir kadeh şarap ve üzerine tereyağı sürülmüş bir dilim ekmekle döndü. Önünde diz çöktüm ve bacaklarına sarıldım. Affedin, affedin, affedin. Sakin olun. Bir yudum şarap alın ve ne söylemek istiyorsanız söyleyin. Şunları söyleyeceğim. Tanrı'nın karşısına yeni ve güçlü bir meydan okuma ile çıkmak istedim. Yanınıza gelip sizi korkutmak ve belki de bu sefer sizi gerçekten öldürmekti amacım. Ama öyle olmadı. Yıllarca neler hissettiğimi, yeryüzündeki ve cennetteki yalanı nasıl yok etmek istediğimi anlatmaya çalıştım. Ev sahibi beni sessizce dinledi ve ara sıra bir çocukmuşum gibi şefkatle başımı okşadı. Hikayemi bitirdiğimde rahip kocaman bir gülümsemeyle şöyle dedi. Demek Tanrı ile savaştınız. Tanrı ile kavgaya tutuşmak için tapınakları yağmaladınız ve iyi insanları öldürdünüz. Aptallık etmişsiniz. Zavallı ruhunuz karanlık. Ama Tanrı eğer varsa neden beni cezalandırmadı? Şimdi bile sizi öldürmek üzereydim. Oysaki misafirinizim. İnatçı, kaprisli bir çocuk gibi bildiğimde diretmeye devam ediyordum. Bekleyin, her şeyin zamanı var dedi rahip. Önce Tanrı ile mücadelenize, sonra da cezanıza sıra gelecek. Kilise azizlerinden birinin derlediği bir orta çağ efsaneleri koleksiyonu var. Bu efsaneler birçok uydurma, birçok mucize içerir. Ancak hepsi derin bir bilgelikle doludur. O efsanelerin birinde Fransa'nın bir bölgesinde bir manastırın ana binasına şeytanın yerleştiği anlatılır. Şeytan rahipleri korkutmaya başlar. Her gece bir köpek gibi havlar, koyun gibi meyler, domuz gibi homurdanır. İbadet edenleri çil yavrusu gibi dağıttıktan sonra da yaptığından gayet memnun kalır. Manastır uzun süre boş kalmaya mahkum olur. Nihayet bölgeye yeni bir piskopos gelir. İyi, bilge bir yaşlı adam. Şeytanın manastırda ne yaptığını duyduktan sonra şöyle der. Oraya gidiyorum. Geceyi manastırda geçireceğim. Etrafındaki herkes ona insanların korkudan hastalandığını, hatta öldüğünü hatırlatır. Piskopos yine de gider. Gece boyunca boş binada yalnız kalır. Efsaneye göre gece saat 12 olduğunda piskoposun etrafında korkunç bir uluma, çığlık ve türlü ürkütücü sesler yükselmeye başlar. Piskopos uyanıp sen şeytan mısın diye sorar. Benim. Tanrı'yı yok etmek istediğini söyleyen şeytan sen misin? İsa Mesih'i kulu yapmak isteyen. Evet demiş şeytan gururla. Sen de utanma arlanma yok mu? Diye gülmüş piskopos. Dünyanın hakimiyetini Tanrı'nın elinden almak için işe başlayıp, boş binalarda geceleri bir köpek gibi havlayıp domuz gibi homurdandığın yere varmışsın. İnsanların uyumasına izin vermiyorsun. Tanrı'ya ne tür bir rakip olacaksın böyle?
Şeytan utanır ve aptalca şakalarını sonsuza dek bırakır. Efsane de böyle biter. Ben de aynı şeyi size soracağım. Kilise soyguncuları nasıl Tanrı karşıtı olabilir? İçinizdeki Tanrı'yı öldürmek istediğiniz için insanları öldürüyorsunuz. Duaya hasredilmiş yerleri yağmalıyorsunuz. Peki neden beni cezalandırmıyor o zaman? Neden siz beni adalete teslim etmiyorsunuz? Basit bir nedenle. Tanrı size benzemez. Siz de Tanrı'ya elbette. Tanrı ve siz zıt kutuplardasınız. Mücadele araçlarınız farklı. Duygularınız farklı. Siz ruhunuzda kötülük ve nefret besliyorsunuz. Tanrı ise sevgidir. Tanrı'yı öldürmek istediniz. O ise ruhsal olarak yeniden uyanacağınız zamanı bekliyordu. Ben sizin ne celladınız, ne yargıcınızım, ne de sizi suçlayabilirim. Uzun zamandır içinizde unuttuğunuz o küçük, iyi, dürüst Yohan'ı bulmanıza yardımcı olmak isterim sadece. O halde teslim olmaya gideceğimi söyledim. Sakın buna cüret etmeyin diye böldü rahip sözümü. Siz zaten Tanrı'nın yargısına katlandınız. Tanrı'nın bu yargısı ruhunuzun hala hayatta olduğunu gösterdi. Artık insanlar tarafından mahkum edilmeye ihtiyacınız yok. İsa'nın günahkarlara ne dediğini hatırlayın. Git, artık bundan sonra günah işleme. Gidin, onurlu ve dürüst yaşamın havarileri olun. Bildiğim kadarıyla çocuklarınız var. Onlara iyi insan olmayı öğretin. Ve ben de hayata atıldım işte. Nereye geldiğimi, çocuklarımı nasıl yetiştirdiğimi görüyorsun. Ama benden bu kadar. Sana çocukluk arkadaşının, o iyi ve dürüst çocuğun nasıl korkunç Karokep'e dönüştüğünü anlattım. Şimdi bana Yarvinen'in nasıl tatlıcılar kralı olduğunu anlat. Karokep ve Yarvinen çocukluk arkadaşı olmalarının yanı sıra halkımızın farklı iki yüzüdür. O yüzlerden biri soğuk karanlığa teslim olmuşken, diğer yüzü güneş ışınlarının altındaki bahar gibi yaşamaya çağrılmıştır. Ve şimdi size seslenmek istiyorum sevgili öğretmenler, dedi Yarvinen Halk Üniversitesi öğretmenlerine. Size benim için, benim gibi birçok insan için, hatta tüm halkımız için neler yaptığınızı anlatmak istiyorum. Daha önce de söyledim sevgili öğretmenler. Hepimiz aynı halkın çocuklarıyız ve çocukluğumuzda hem iyi hem de kötülüğün etkisine maruz kaldık. Herkesten saygı gören ve değer verilen bir kişi olduysam bu başarı sadece bana ait değil. Sevgili çocukluk arkadaşım Johan Karokep de gençliğinde hırsız ve katil olduysa bu da onun hatası değildir. Bu onun büyük talihsizliği. Yarvinen ve Karokep'i aynı madalyonun iki yüzü olduğunu da eklemek istiyorum. Aynı gövdede iki dal, gövde ise milyonlardan oluşan halk.